Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Çok sorduğunuz, beklediğiniz duayı bugün öğreneceğiz. Hazır mısınız? Bugün arkadaşlar tüm dertleri, borçları, sıkıntıları, problemleri bitiren bir duadan bahsedeceğim size. Kime okuttuysam, kime öğrettiysem, kime abicim bu duayı bırakma dediysem elhamdülillah çok büyük faydalar gördü. Darısı siz takipçilerimin, siz dua kardeşlerimin başına olsun İnşallah. Hemen sizlerden ricam videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, yorumlara da birer tane amin yazın. Toplu duaların bereketinden nasibinizi alın can kardeşlerim. Okudum olmadı demeyin, inanarak devam edin. Sabırla devam edelim. İnanmak ve devam etmek. Bak asıl budur. Tamam. Ya ben okuyorum okuyorum ama bir türlü olmuyor falan. Olmaz. Borcun, derdin neyse hocam bitene kadar devam. Allah'ın izniyle. Cenab-ı Allah diyor ki bana dua edin ben size vereyim. Bana dua edin ben duanıza karşılık vereyim diyor. Cenab-ı Allah rızkımıza kefil zaten. Yani rızkı alallah diyor ya. Rezzak-ı mutlaktır Cenab-ı Mevla. Ve Allah Teala kulunu hocam yardımsız bırakmaz. Anladın? Ve değerli dostlar yani bu dualar öyle büyük dualar ki kim okursa biiznillahi teala borçtan, dertten kurtulduğunu göreceksiniz. Dertlerin bittiğini evvel Allah'ın izniyle hocam göreceksiniz. Şimdi bunun için önce abdestimizi alıyoruz değerli kardeşler. Abdestimizi aldıktan sonra Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem her gün okuduğu bir dua var. Önce bunu okuyoruz. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazen ve e'udhu bike minel aczi vel kesel ve e'udhu bike minel cubni vel buhl ve e'udhu bike min galebetid deyni ve kahrir rical. Amin. Bu duayı arkadaşlar okuyoruz. Sonrasında Cenab-ı Allah'ın esmalarından Ya Fettah, Ya Allah, Ya Fettah, Ya Allah, Ya Fettah, Ya Allah. Kaç defa? 101 defa Ya Fettah, Ya Allah, Ya Fettah, Ya Allah okuyoruz. Sonra 101 defada Ya Rezzak, Ya Allah, Ya Rezzak, Ya Allah, Ya Rezzak, Ya Allah duasını, esmasını okuyoruz değerli kardeşlerim. Hatta bunları okurken böyle bir bardak suya okuyup okumanız bittikten sonra içerseniz Allah'ın izniyle hem vücudunuza, bedeninize şifa olur. Cenab-ı Allah güç kuvvet verir. Daha güzel, daha rahat çalışırsınız ve hem de okuduğunuz bu duaların hürmetine Allah Teala borcun, derdin, Sıkıntın, neyin varsa Rabbimiz Teala hepsinden kurtarır seni hocam. Rabbimiz Teala hepsinden kurtarır, muhafaza eder Cenab-ı Mevla. İnşallah sizler de bu dualarla arkadaşlar meşgul oluyorsunuz. Bana da dua edersiniz. Bu duaları öğrettikten sonra size bak bir müjde daha vereyim. Görüyor musun boyumdakini? Aşağı yukarı 9-10 seneye yaklaşıyor hocam. Boyumdan çıkartmıyorum. Kardeşlerime de diyorum bu dualar çok büyük. Bu dualar çok kıymetli sevgili dostlar. Nedir bu dualar biliyor musun? Akik taşına yazılmış Esma-i Erba'ini İdrisiye duasıdır bu. Akik taşlı dua kolyesi. Peygamberimizin akik taşı hakkında değerli kardeşler çok büyük böyle çok önemli hadisi şerifleri var. Buyuruyor ki işi gücü rast gider, akıbetleri hayır olur, hayırlı olur. Ondan sonra bütün negatif kötü enerjilerden nazar, sihir, büyü gibi Allah korusun. Kötü enerjileri böyle bazı insanlar size gönderir ya. Bu akik taşı da adeta böyle onlara karşı bir kalkan, bir antivirüs gibi etrafımızda böyle bir korunma mekanizması oluşturur. O doğal taşın enerjisiyle, anladın mı? Rabbimizin verdiği bir güzellik bu işte. Ondan sonra hele hele hocam, hele hele üzerinde yazan dua. Sen diyorsun ki hocam benim borcum var. Ya ben sana ne diyorum bak. Diyor ki bir insanın çok borcu olsa, ödeme gücü olmasa, ödeyemese, etrafındaki kimse de ona yardım etmese, bu duayı diyor üzerinde taşısın. Cenab-ı Allah ona öyle bir yerden öyle bir kapı açar ki bütün borcunu öder bir. Bütün borcunu ödettirir Allah-u Teala. Hatta diyor etrafındaki insanlara yardım edecek seviyeye gelir. Etrafındaki insanlara yardım edecek seviyeye gelir diyor. Bu kolye işte o arkadaşlar. Akik taşlı İdris Peygamber'in duası. Ön yüzünde ve arka yüzünde bak. Hem önünde var hem arkasında var. Gördün mü? Diğeri de hocam bütün manevi sıkıntılardan, kötü çevrelerden, kötü arkadaşlardan, kötü alışkanlıktan, kötü huydan korunma duası. Ondan sonra nazar, büyü, sihir, musallat vesaire böyle şeyler varsa sıkıntılar, bütün bunlardan kurtulmak için dua yazıyor kolyemizin üzerinde. Erkek, kadın herkes takabilir. Etrafı 925 ayar orijinal gümüş çerçeve.
Şimdi sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim, bakınız ben de istiyorum diyen herkes WhatsApp'tan bana yazsın. Bak radyoda anlattım, televizyonda anlattım, internette anlattım, gittiğim sohbetler, konferanslarda, her yerde derslerde anlattım. Ve kime verdiysem, kime ulaştırdıysam, Hüseyin hocam Allah senden razı olsun, bu duadan çok fayda gördük, İyi ki almışız diye dostlarımız hep böyle bize müjdeler verdiler hocam. Elhamdülillah. Siz de hocam istiyorsanız eğer WhatsApp numaram ekranda yazıyor. WhatsApp'tan bize yazın değerli kardeşlerim. Sizlere de ulaştıralım. Kolyenin yanında sizlere bir dua kitabı göndereceğim. Bak, kolye alan herkese içinde 40 tane dua, İdris peygamberimizi Allah Teala'nın öğrettiği, İsa Aleyhisselam'ın, Resulullah Aleyhisselam'ın da okuduğu dualar hocam. 40 tane hayatın boyunca nasıl bir konuyla alakalı hangi dua sana lazım olursa olsun duayı burada bulacaksın. Bu kitap size hediye geliyor kolyenin yanında. Hilye-i Şerif afişi gönderiyorum. Ailevi sıkıntısı olan varsa hocam. Ailevi sıkıntısı olan varsa çok göze geliyorum. Mutluluğumuzu çoluk çocukla beraber paylaşımlarımızı internette paylaşıyoruz. Oraya buraya koyuyoruz. Göze geliyoruz. Millet nazar ediyor, haset ediyor hocam. Anladın mı? Çekemeyen de var, kötü niyetli olan da var. Allah korusun. Şimdi bu Nali Şerif, aman Nali Şerif diyorum. Hilye-i Şerif peygamberimizin dış görünüşünü anlatıyor. Hazreti Ali yazmış radıyallahu anh Efendimiz. Bulunduğu yerde bereket olur. Ailevi muhabbet olur. Bu Esma-i Erbain duaları var ya kitapta 40 tane. O 40 duayı bakın tek tek böyle yazdık size. Bu afişte de onu görüyorsunuz. Bu 40 Esma-i Erbain duası İdris peygamberimizin bulunduğu yere maddi manevi bereket yağar. İş yerine alsın, orada alışveriş çoğalır. Eve alsın, evinize bereket yağar. İnşallah. Hizbul Masun. Bütün kötülüklerden, kötü insanlardan, kötü gözlerden, onlardan gelebilecek zararlardan Cenab-ı Allah sizleri muhafaza eder. Hizbul Masum büyük korunma duasında evinize, iş yerinize asmayı unutmayın kardeşlerim. İnşallah WhatsApp'tan bana yazın, tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.